Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söz ve davranışlardan örnekler vermeye devam ediyoruz. Efendimizin bir hadisi şerifi var. Buyuruyor, entüm benu Adem'e ve Adem'u min turabin. Siz Adem'densiniz, Adem topraktan. Hazreti Adem topraktan yaratıldı. Bizim neslimizin ilk örneği ve dolayısıyla biz topraktan geldik. Çok önemli bir hadiseye işaret buyuruluyor. Yine buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, şüphesiz ki Allah Adem'i yeryüzünün bütününden, her yerinden alınan topraktan yarattı. Bu sebeple Adem'in soyundan gelen evlatları yeryüzünün şeklinde oldu. Onlardan bazıları kırmızı, bazıları beyaz, bazıları siyah, bazıları da bunların arasında bir renkte oldu. Bazıları ovalar gibi yumuşak, bazıları kayalar gibi sert, bazıları kötü, bazıları iyi oldu. Topraktan yaratıldı ve böyle oldu buyuruyor Efendimiz. Bu beyanları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu beyanları bizim iman esaslarımızdır. Ayet-i kerimelerde de bu hususa işaret ediliyor, açıkça beyanlar var. Oralara ayrıca bakmanızı tavsiye ediyorum. Mesela Mü'minun suresi 23. surenin 12. ayeti. Mesela Sad suresi ki 38. sure, onun 71 ve 83. ayeti kerimeleri. Buralara bakılırsa Hazreti Adem'in topraktan yaratılışı, hatta tefsirlere bakıldığı zaman daha detaylı bilgiler orada beyan ediliyor. Bu beyanlar bizim iman esaslarımızdandır. Ayet-i kerimelerde de bu hususa açıkça işaret ediliyor ve o ayet-i kerimelerden söz edeyim. Mü'minun suresi 23'e 32, Sad suresi 38. sure 71-83. ayeti kerimeler. Orada detay derecesinde bilgi var. Oralara bakmak lazım. Evet, kainatın ve insanlığın yaratılışı hadiselerinde bu konuları anlatmaya çalıştık başka programlarda. Fakat ayrıca vakaya ve gözlemlerimize dayanarak daha birçok şey konuşmak mümkündür. İnsanın topraktan yaratılışı konusunda. Mesela insan vücudunda bulunan maddeler, mineraller aynen toprakta da mevcut. Mesela magnezyum, demir, çinko, sodyum, potasyum ve benzeri maddeler insan vücudunda da var. Toprakta da var. Topraktan çıkan besinlerde de aynı maddeler mevcut.
O besinlerle beslenen hayvanların etlerinde, sütlerinde, yumurtalarında da aynı maddeler mevcut. Bütün canlılar, bitki, insan, hayvan ölünce, bütün canlılar ölünce onları yine toprak absorbe ediyor, sinesine alıyor, aynı maddeler ile uyum içerisinde. Günü gelince de bütün yaratıkları, bütün cesetleriyle tekrar iade edecek. Yani topraktan yaratıldık, ondan geldik, ona döneceğiz, tekrar oradan dirilip çıkacağız. Efendimiz işte beyan ediyor. Adem topraktan, sizler topraktansınız. İman esaslarımız, inanç esaslarımız bunlar. Bunları lüzumuna binaen özellikle vurgulamak istiyoruz. Çünkü bizim eğitim sistemimizde hala evrimci nazariye egemen. Biz Kur'an'ın esaslarına bakmaya çalışıyoruz. Kur'an'a göre bizim inanç esaslarımızı konuşmaya çalışıyoruz burada. Bu sebeple ifade ediyorum. Evet, müsbet bilimciler, yani laboratuvarda çalışan, deneye dayalı çalışmalar yapanlar bu olguyu hiç bahse konu etmezler. Yani yaratılış mevzuunda Kur'an-ı Kerim'in vermiş olduğu haberlere itibar etmezler. Bazı tarihçiler de, antropologlar da Kur'an'ın beyanına itibar etmedikleri gibi onları yalanlama yarışındadırlar. İnsanın yaratılışını Kur'an'ın verdiği bilgilere dayanarak anlatmazlar. Biz ise dilimizin döndüğü kadarıyla anlatmaya ve izah etmeye çalışıyoruz. Ve iman ediyoruz ki topraktan yaratıldık.